Merhaba arkadaşlar, FIFA 22'de işsiz kariyerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz sezonda Trabzonspor'la lig şampiyonluğunu kazandık. Özellikle bahsetmem gereken bir yer var. Gittik Avrupa Konferans Ligi'ni kazandık. Bunun sonucunda da artık Anıl Biten bir tık daha Avrupa'da izlenilebilen bir teknik direktör oldu. Yani Avrupa'dan önemli teklifler alabiliriz. Bundan sonra rotamız Avrupa. Tabi bir anda konferans ligini almış olsak da Avrupa'nın büyük takımlarına gidemeyeceğiz. Avrupa'da da neredeyse sıfırdan başlamamız gerekiyor. Çünkü Türkiye Ligi ile Avrupa Liglerini kıyasladığımızda Türkiye'den o taraflara giden hoca sayısı o kadar az ki çok fazla tercih edilebilen bir şey değil. O yüzden Avrupa'da da kendimizi ispat etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte Discord sunucumuzun linkini ve Instagram adresimi yorum kısmında sabitliyorum. Yeni gelişmeleri, kanalla alakalı herhangi bir bilgiyi oradan bulabilirsiniz. Mutlaka aramıza katılın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi açıkçası şu an potansiyel iş olanaklarına baktığımda şöyle güzel bir teklif var. Yani Salzburg çok düşünülebilir. Avrupa'nın hani takip edilen liglerinden biri, çünkü Salzburg öyle bir takım ki her sene iyi bir şekilde hem oyuncu yetiştiriyor hem hoca yetiştiriyor. Denenebilir. O yüzden Salzburg başvurumuzu yapacağız. Bununla birlikte sadece bir gün atlayıp yine potansiyel iş olanaklarına bakmaya devam edeceğim. Tabi Salzburg teklifi kabul edildikten sonra bir de. Yani Avusturya olabilir. Bu arada bence şu çok saçma. Başka potansiyel iş olanaklarına da başvuruyor olabilmemiz gerekiyor. Gerçi Salzburg'da dönüş yapıldı. Evet, Salzburg pozisyonu kabul etti. Bizi teknik direktörleri olarak istiyorlar. 2 gün bekleteceğim. 2 gün sadece. Şurada bekleteyim de teklifi beklet onayla. Çünkü hani orada Hatayspor dışında belki bir teklif daha olacak. Belki önemli bir ligden Championship gibi, Almanya'da ne bileyim 2. lig gibi bir teklif olursa bekliyorum. Başka bir açıklaması yok bunun. Tabii bir yandan Salzburg'un teklifini de kaçırmamak gerekiyor ama şu da bir gerçek. Salzburg kabul edildikten sonra herhangi bir potansiyel iş olanağı Hatayspor dışında çıkmıyor. O yüzden Avusturya diyorum, Salzburg diyorum. En azından bir yıllığına orada olacağız. Avrupa'da kendimizi kanıtlamanın zamanı geldi. Anıl Biten yepyeni bir maceraya atılıyor. Avusturya Ligi'nde yeni bir şey deneyeceğiz. Red Bull'la anlaştık, Salzburg'la anlaştık. Geçen seneyi şampiyon bitirmiş bir Salzburg var. Yani Şampiyonlar Ligi'nde sanırım ön eleme oynayacağız ya da playoff oynayacağız. Öyle yeni sezona başlayacağız. Evet, Salzburg'da yeni bir sene başlıyor. 4-1-2-1-2 dar. Kesinlikle düşünmediğim sistemlerden biri bu arada. Transfer bütçemiz de fena değil. Altyapıya da bakmak istiyorum. Orada bir Elias Andersson as takımı zorlar. Hatta bu adamda pozisyon değişikliğine gidebilir miyiz?
Gidebiliriz. Sanki sağ orta sahaya ya da sol orta sahaya çok daha yatkın gibi. Sağ ayaklıymış, o yüzden sol orta saha yapacağım. Diğerlerini serbest bırakıyorum. Onlarla devam etmeyeceğim. 5'e 5 yıldızlık bir altyapı temsilcimiz var. Onu Afrika'ya göndermek istiyorum. Kamerun'dan bize oyuncu bulsun. Şöyle bütün takımı sizlere göstereyim. Aslında bu takım Avrupa'da da iş yapabilir. Kendini geliştiren çok iyi yetenekler var. Birkaç takviye ile başka şeyler konuşabiliriz. Öncelikle sistem değişikliği tabi. Bir de 18 tane oyuncu var. Artısı yok. Daha fazla oyuncuya sahip değiliz. Tabi Salzburg'un kulüp politikası belli. Genç, yetenekli, potansiyelli isimlere yönelme gibi bir huyları var. Biz de bu huyu, bu stratejiyi devam ettireceğiz. Başka bir şey zaten düşünülemez. Evet, takımın ilk transferi kaleci olacak ve o kaleciyi Portsmouth'ta bulduk. Gavin Bazunu. Bu adamın son 12 ay sözleşmesi kalmış. 12 milyon euro veriyoruz. Kaleye önemli bir isim geliyor. 23 yaşında. Forvet için serbestten bir isim geliyor. Yeni Samatta bence. 20 yaşında 74 geni var. Ve Samp artık Salzburg'da. Sağ kanat rotasyonu için bir transfer yapacağız. Francis Amuzu. Kendisi Anderlecht'te 12 milyon euroluk bir teklifle başlıyorum. Adamı kesinlikle vermem. Adamı yeni kim diyebilirim? Karim Adeyemi denilebilir adamı için. Kompany ile anlaştık. Bir tane de sol kanada oyuncu getireceğim. O da Alex Maitan. Kopenhag'da oynuyor. 12 milyon euro ile açacağız. Yine adamı istediler. Adamı yok. Öyle bir şey yok. Düşünmeyin. 15 milyon euro. Maitan için 19.2. Biraz fazla istiyorlar. Sonraki satıştan pay da koyalım. 16.2. Payı reddettiler bu sefer de. 17.2 Alex Maitan 18.9'a geliyor. Evet, bu 4 transferle transferi kapattığımızı söyleyebilirim. Salzburg için transfer bitti. Tabi gidecek isimler olabilir belki. Onları bekleyeceğiz. Bir yandan da burada hazırlık turnuvasından ne kadar para gelecek o da önemli. Şu an 10 milyon euroluk bütçemiz var. Jasper van der Werf gidecek. Bir tane sağ bek almam lazım. Çünkü antrenman planlarını ayarlarken sağ bekin bundan sonra neredeyse kolay kolay gelişmeyeceğini öğrendim. Acil sağ bek lazım. Transferi Portekiz'de bulduk. Pavel Maslov Vitoria'da oynuyormuş. Ben ona 13 milyon euro teklif edeceğim. Gelirse eğer. 13.4 dedi Vitoria ve anlaştık. Son transfer demiştim ya, herhalde bu sonun son transferi. En son transfer. Ve an itibariyle lige başlıyoruz. Treon maçıyla deplasmandayız. Oynayacağımız sistem tam olarak bu. Yeni isimler yavaş yavaş takıma eklenmeye başladı. Pozisyon değişiklikleri olacak. Yapılacak çok iş var. 3-0'lık galibiyetle başladık.
Tabi burada ana hedef Avrupa performansı. Geldik Sturm Graz maçıyla ikinci haftaya. Hala maç bekliyorum Avrupa için. Muhtemelen playoff oynayacağız çünkü henüz belli olmuş bir şey yok. 1-1'lik maçla devam. Üçüncü hafta Lask deplasmanındayız. Sisteme yavaş yavaş adapte oluyor bizimkiler. 3-1. Güzel bir galibiyet daha. Bir dönem Avusturya Ligi'nde Salzburg böyle her takıma 6-7 tane atıyordu. Öyle dönemler geçirmişliği oldu. Ya bizim de bu sene amaçladığımız şey o. Tabi 6-7 tane atılmıyor FIFA'da simülasyonlarda ama en azından önemli bir dominasyonu devam ettirmemiz gerekiyor. Avrupa'da da rakibi gördünüz. Celtic'le oynayacağız. Hartberg maçımız var. Kendi evimizde 3-0. Geçiş yılı Avrupa için. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Celtic'i geçersek playoff'ta gruplara kalırız. Hedef maç bu. Okafor pozisyon değiştiriyor. Sağ kanat oldu 80'le. Güzel başladık. Okafor bu arada kullanmayı en sevdiğim oyunculardan biri. Çok iyi de gelişiyor. Berne'de de orta saha oldu. Ve playoff'ta Celtic maçına geldik. Bakıyorum rakibe. Bence onları geçebiliriz. Bizim kadromuz daha iyi. Derken 2-1 kaybettik. Olacak iş değil. Rezalet. Şampiyonlar Ligi'nde grupta olmalıyız. Buraya bunun için geldik. Bir sonraki maçı oynayabilirim. Bu senenin kritik maçlarından. Zaten ligde hangi maçı oynayacağız ki? Gelen gidene 3 tane atarız burada. Bence derken Avusturya Viyen'de bizi yendi. 2 deplasman 2 mağlubiyet. Lafımı geri alıyorum. Kesinlikle. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey demedim ben. Öyle bir şey dediğimi duydunuz mu? Yok ya. Bence sezonun en kritik maçı. Bunu oynuyoruz. Adamı çok yorgunmuş. Amuzu'yu forvete mi alsam ya da Okafor geçse oraya bir maçlığına. Mina'yı almışlar ama Mina'yı kullanmak istemiyorum. Muhtemelen yeni sezona geçişte Mina geldi. Samp yedekte olacak. Yeni oyuncuları da görmüş oluruz hem. Salzburg'u tanımak adına önemli maçlardan biri. Formaları şöyle yaptım ve başlıyoruz. Evet, Celtic maça başladı ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyoruz. Alex Mayton çekti. Mayton'dan iyi pas. Okafor iyi oynadı. Seiwald vurdu. Direkten döndü. Kyogo. Shaw. Geriye dönmekte zorlandık bir anda. Shaw aldı topu. Kaleci çıktı. Boş kale ve gol attılar. Celtic 1-0 önde. Dakika 11. Bu maçta neler neler olur. Öyle söyleyelim. Salzburg her zaman defans anlamında sıkıntı yaşamıştır ya. Öyle başladık maça. Kaleci keşke biraz hareket etseydi. Kafasını filan uzatsaydı topa. Hala top onda. Ortayı da yaptı. Vuruş gelmedi. Hiç topa bile bakmadı ki bizimki. Ben ne de. Sučić. Sučić hala top onda. Sučić vurdu. Out. Fena vurmuyor. Mayton. Okafor sağ tarafta Amuzu aldı. Amuzu vurdu. 1-1 oldu. Dakika 21. O attı.
1-1. 17 numaralı formasıyla sahneye çıktı. Çok sakin bir vuruş. Bu maçta daha çok gol olur dercesine bir vuruş. Alex Might'ın Suçiç'le oynadı. Suçiç pas güzel vuruş indirdi. Müthiş indirdi. 2-1 oldu. Hakem verdi golü. Öne geçtik. Çok güzel organizasyon bu arada. Suçiç kaldırdı. Asist harika. Muazzam. Geçti rakibini. Bir anda pozisyon yine. Orta yaptı. Yine vurmayan bir Okafor. Gerçekten anlamsız sonuçlar alıyoruz orada. Suçiç. Suçiç. Vuruş. Suçiç. Salzburg Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Bu onun golü. Suçiç. Ya iyi grup gelirse orada da iş yapabilecek bir kadroya sahibiz. İnanılmaz vurdu adam. Sağ tarafta Juranovic, Okafor geldi. Şimdi Guindo. Mina iyi bıraktı. Çok iyi çıktık. Kaygart gidiyor. Hala top onda. Topun dibine girdi. Dönen top 4-1. Fark 3'e çıktı. Kontra atak zamanı artık ya. Rakip bastırmaya başladı ve inanılmaz bir boşluk var. İlk pozisyonda kaleciyi çıkardı ama önümüze düştü. Kjærgaard. McCarthy, şimdi McGregor. İyi pas. Kyogo. Kyogo'dan iyi top. Abada karşı karşıya Bazunu. Abada ortayı yaptı. Bazunu yine. Son dakikalarda inanılmaz iki kurtarış. Abada bir orta daha geldi. Welsh dışarı oynadı. Taylor. Taylor pası verdi. Zhegrova, McGregor. Abada. Hala top onda. Abada. Ve maç bitti. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Bu sene zaten tek hedef Avrupa. O yüzden yani kazanabileceğimiz herhangi bir başarı Avrupa'da büyük bir şey demek bizim için. Ligde kimse Salzburg'u şampiyon yaptın demez. Avrupa'da nasıl oynattığına bakar herkes. Altah maçımız var. 6. hafta. Şu an biraz böyle rölantide gidiyoruz. 1-1 bitti. Yani bunun zamanı var. İyi gideceğimiz dönemler olacak. O dönemler geldiğinde göreceksiniz ki farkı oluşturacağız. Bir de normal sezonla şampiyonluk turu diye iki farklı yer olduğu için burada alabileceğimiz puanı alalım. Şampiyonluk turu çok daha önemli olacak. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool, Leipzig, Genk grubumuz. Minimalde üçüncülük ama yani Leipzig'te ne kadar baş edebileceğiz? Onların hepsini göreceğiz. Deplasman 3-2'lik galibiyet Wolfsberger karşısında. Genk'le oynayacağız. Kendi evimizdeyiz. Ve 2-1 kaybettik. Octavian Popescu. Genk'te gol atan isimlerden biri. Trabzon'dayken onu satmıştım. Hıncını mı aldı, ne yaptı? Yani Şampiyonlar Ligi'ne bu kadar kötü başlamak istemezdim.
Genk maçı hedef maçı çünkü. Rapid Wien Salzburg'la bu sefer lige döndük deplasmanda. Önemli maçlardan biri ve 1-1. Her maç daha üstünüz ama kolay gol yiyoruz. Bu kötü gidiş sonrasında forvette bir değişikliğe gittik. Mina. Taktik varyasyonunda da ufak tefek oynamalar yaptım. 2-1'lik galibiyeti aldık. İstemediğimiz puan kaybından sonra ikinci maç. Leipzig deplasmanındayız ve eksik var. Ne yazık ki bugün 2-1 kazandık. Okafor ve Okafor. İşte bu. Görmek istediğimiz Salzburg bu. Admira maçı. 11. ile oynuyoruz. 3 puanı yazın. Mina takıma fayda etmeye başladı. Ufak tefek değişiklikler takımda inanılmaz sonuçları değiştirebiliyor. Evet, Elias Andersson sol orta saha ama neredeyse hiç gelişmedi. Abi seni bir de getirip sol kanat yapayım mı? Sen geleceğim belli ki, A takıma da yükseltelim. Ama kendine bir çeki düzen ver. Şu ana kadar bulabildiğimiz isimler bunlar. Daha yeteneklisini bulamadık. Şimdi kritik bir Klagenfurt maçı var. Sonrasında Liverpool'la oynayacağız. Şampiyonlar Ligi 3-0. Uf. Güzel. Rakip erken penaltı kaçırınca ivmeyi biz aldık. O Genk puan kaybı var ya, o kadar saçmaydı ki. Diyeceğim tek şey bu şu an için. Kendi evimizdeyiz. Liverpool karşısında 3-1 kaybettik. Çünkü böyle olacağı belli. Liverpool karşısında kötü de oynamadık. Öne de geçmişiz. Genk maçı öyle olmamalıydı ya. Avrupa Ligi şansımız da orada biraz sıkıntıya girdi. Haydi bakalım. Altay 2, Salzburg 1. 63'te 1-1 iken penaltı kaçırdı Mina. İki forvetin performansına bakar mısınız? Biri 10 maç 2 gol, diğeri 11 maç 3 gol. Forvetimiz yok. Devre arası bir tane forvete ihtiyacımız var. Okafor tek başına şu an sırtlıyor takımı. Anderson'u bir de sol kanat yaptım. 1-1 gidiyor böyle. Geldik kupaya. Klagenfurt'la oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. 2-0. Avusturya kupasını alacağız. Ligi alacağız. Avrupa'da ne yapacağız? Motto bu. Salzburg, Avusturya, Wien sıradaki maç. 3 puan gelir. 3 puan, ah be. Evet, burası karıştı. Salzburg 3, Leipzig 3, Genk 3 ve Liverpool'la oynayan taraf biziz bu maç. Sonuç 3-2 mi? 90'da gol yedik ya. İki maçta da Liverpool'a ezilmedik. Başa baş oynadık ama 90'da da yemeyin. Beraberlik o kadar kritikti ki. 14. hafta Hartberg. Sıradaki rakip ligde 2-1. Mina canımı sıkmaya başladı. Bu adamı nereden buldunuz ya? Nereden bulup getirdiniz? Santimina. Artı 2 de gelişti ama adamı daha iyi gibi. Gelişmese de. Adamı da gelişmiyor. Öyle bir problem var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lask maçına sürpriz bir şey deneyeceğim. Mina'yı çıkarıyorum. O geliyor. Samp. Samatta yeni bence. Hadi.
2-2 bitti. Samp gol attı ama yetmedi. Bir tane maçta daha deneyeceğim ligde. Bakalım öyle yani mükemmel sonuçlar alırsa. Bu arada Genk 6 yaptı. Leipzig'i yenmiş Genk. Gruba bak ya. Genk maçı öncesinde sözleşme isteyenlere sözleşme. Mutsuz olanları nasıl mutlu ederiz, onunla ilgili her türlü şey yapılır. Abi adam mutsuz. Kendi performansından memnun değilmiş. Böyle saçma iş mi olur? Genk, Salzburg, Belçika'da. Rövanş. Aldınız aldınız. 1-0 adamı. 6 puan. Ligde 16. hafta. Başa baş gidiyoruz. <laughs> Üsttekiler birbirine çok yakın zaten. 4-1 Santimina bugün toparladı. Samb'ın gol attığını gördü ya, bir daha deneyeceğim dedim ya. Ondan böyle. Şu maçta evet, Tirol maçında Samp yine formayı alacak. Mina yine kesiliyor. Samp atarsa ligde başka şeyler konuşuruz. 3-1 ve golü yok. Neyse, galibiyet güzel. Admira. Sonra da Leipzig'le oynayacağız. O maçı bekliyorum. 2-1 kazandık. Ligde de toparladık. Ya Leipzig gitmiş. Liverpool'u yenmiş. Şaka mı bu? Bu nasıl grup ya? Vallahi şaka gibi ya. Ne desem bilemedim. Oynayacağız evet. Başka çaremiz yok. Gruptan çıkmak istiyoruz. Bu sene dedim ya. Tek hedef bu. Şampiyonlar Ligi. Formalar da birbirine o kadar benziyor ki. Red Bull sağ olsun. Yalnız şunu söylemem lazım. Adamların formalarını çok daha güzel yapmışlar. Hazırsak başlıyoruz. Kazanan gider. Gerçi beraberlik de bize yarayabilir. Genk'in de sağ solu belli olmuyor ki. Bu sene şov yapacağımız arena. Hadi Mina ile başladık. Suçic. Çok iyi geliyorlar. Ryan. Ryan hala top onda. Sola oynadı. Angelino. Griezmann. Badu. Karşıladık mı Maslov? Berne de hala top onda. Berne de şimdi oynadı. Vuruş geldi. Gulacsi. Suçic'in vuruşu çıkardı. Ortayı yaptık kornerde. Kafa Lacroix'dan. Mirin Badu. Bazuer çok iyi oynadı. Badu karşı karşıya Bazunu. Griezmann baskı var. Nkunku. Badu geçti. Mirin Badu. Bazunu. Seyville da geldi. Bir uzun top. Maytın aldı. Maytın ortaladı. Senesi. Bu arada yani bunu söylemem lazım. Liverpool 0, Genk 1. Hadi bakalım. Buyurun buradan yakın. Bu ne? Suçic. Hala top onda. Pası verdi. Seyfield vurdu. Golü de attı. Salzburg Avusturya'da 1-0 önde. İşte bu kadar. Denedik şu ana kadar çok da fazla denedik ama gol bayağı gecikti. Moriba. Badu. Badu pas Nkunku'ya. Son anda Aidu. Griezmann. Moriba. Direkten Bazunu. İnanılmaz. Barov. Müdahale.
Haydi çocuklar ve maç bitti. 1-0 kazandık. Güzel bir 3 puan. Salzburg Leipzig'i eledi. İşte hoca görüntüde. Aslında bu galibiyet öyle bir anlam içeriyor ki Leipzig bir anlamda göz kırptık denilebilir. Ve Şampiyonlar Ligi'nde işte galip gelmemize rağmen Genk ikinci, Salzburg üçüncü. Liverpool rezil etti grubu. Rezil. Tek söylemek istediğim bu. Avrupa Ligi'ne düştük. Neyse bundan sonra Avrupa Ligi'ne bakacağız. Ried maçı deplasman 3-1. Evet, Avrupa Ligi kuralları belli oldu. Salzburg kiminle eşleşmiş bakalım. Evet. Ön elemede. Hocam artık geçeceksin mi? Salzburg evet biziz o. Keşke söyleseydin kiminle eşleşeceğimizi. Şuradan bakıyoruz. Roma. Kolay bir kura değil. Bu arada devre arası inanılmaz bir boşluk var. Oyuncuların keskinliği rezalet seviyeye gelecek. Tahmin ettiğim budur. Evet, Kamerun'dan iki tane daha oyuncu bulduk ama iki oyuncu Fofana ve Sene az takıma geliyorlar. Belli ki ikisinde de yani en kötü 70 potansiyeli var ya. Ama 70'e getirip satmak lazım. Kulübün perspektifi bu. Neredeyse 1,5-2 aylık süreçten sonra maçlar devam ediyor. İşte Klagenfurt maçıyla Avusturya'da ikinci yarıya başlıyoruz. 2-0. Bu arada kupada da çeyrek finalde Admira ile oynuyormuşuz. Yarı final görür bu takım. Hadi 4-1 ile rahat bir galibiyet aldık. Doğrudan şampiyonluk maçı. Yani en azından normal sezon için. Daha bunun şampiyonluk turu var. 4-3 bitti. 7 gollü maç. Hanginiz 7 gol üstü oynadı maça? Ve geldik. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Turu geçebiliriz. Geçemeyebiliriz. Her şeyi deneyeceğiz. Roma, İtalya'da. Sonuç 2-2. Başa baş. Ya ben Şampiyonlar Ligi için her şeyi yapmışım, tamam mı? Kulüp Brugge yaktı bizi. 1-1 ligde Wolfsberger maçı. Avrupa Ligi'nde takımı biraz kendi haline bırakmak istiyorum. Çıkabilirlerse ben devamını bir şekilde getirtirim. Roma'yı eleyebilecekler mi ama? Asıl soru. 4-3'te 7 gollü bir maçta uzatmalarda eledik, son 16 geldi. Avusturya Kupası Altach'la oynuyoruz yarı finalde. Final geldi. 3-1'le Maytın ve Sucic. Finalde artık rakibimizi bekleyeceğiz. Avrupa Ligi'nde son 16 rakip Reims. Kolay bir kura diyemem. Ama Roma'dan bir tık sanki daha gerideler. Sonuç 2-0. Çeyrek finale göz kırptık. Mina penaltı kaçırdı. Bu arada artık normal sezon tamamlandı. Playoff'lar oynanacak. Puan durumu bu. Her şey olabilir. 10 tane maç oynayacağız. Bundan sonra her şey bizim elimizde. Lask maçıyla da başlıyoruz. Kendi evimizde. Hadi 3 puanla başlayalım. 3-0'la 3 puanla başladık. Avusturya çeyrek final bekliyor. Salzburglular bugün sonucu 2-1 ile alınca çok memnun oldular. Çeyrek finalde Trabzon, City, Hertha, Monaco, Lyon, Bayern Münih ve Villarreal rakiplerimiz olabilir. Trabzon'da eski takımımız sonuçta.
Şurada hemen bir Mart ayının son maçını oynayalım mı? Klagenfurt. 3 puanı alalım çünkü arkadakiler devam ediyor. 26-25'ler 2-2 bitti maç. Kaybedilmemesi gereken puanlar. Sturm Graz öne geçti. Bu arada Avrupa Ligi'nde rakip Olimpik Lyon. En azından Bayern ya da City değil. Öyle düşünmek istiyorum. Sturm Graz 3-1 yendik rakibimizi. 3 puanlık fark var artık onlarla. Diğer eşleşmelere bakmak istiyorum. Trabzon Monaco'yla Bayern ve City devam edecek gibiler. İkisi keşke birbiriyle oynasaydı. Lyon, Morelos, Paqueta, De Paul, Arthur iyi takım kurmuşlar. Bernardoni gibi isimleri var. Ama ilk maçta 1-1'lik sonucu aldık. Fransa'da her şey olur. Her şeye açık bir sonuç bu. Rövanş öncesinde bir Wolfsberger maçımız var. Dördüncüyle oynuyoruz aslında ama yine de arada puan farkı oluşmuş 2-1. Hadi be çocuklar. Buraya kadar getirdiniz, bari yarı final oynayalım. 2-1 ile yarı finaldeyiz. Deplasmanda Lyon'u yendik. Monaco, Bayern Münih, City. Ve rakip City mi? Yapma ya. Yapma gerçekten. Olacak iş değil. Rapid Wien'le oynuyoruz. 5. maç. 3 puanlık farkımız var. Yenersek şampiyonluğa göz kırparız 2-1. City'nin ilk maçında iyi sonuç alınması gerekiyor deplasmanda. Sonra içeride oynuyoruz. O maçı belki oynayabiliriz. Deneyeceğiz şansımızı. Klagenfurt'la oynuyoruz. Avusturya Ligi bitti gibi bence. 4-0. Puan farkı 6. Son 4 hafta ve maç sayıları bir hayli arttı. Lask maçıyla devam. Deplasmanda 4-1. Geldik City maçına. Harry Kane'i almışlar. Frank Kessie orada. Marquinhos, Porro, Morey. Bizde de Maslov yok. Hadi bakalım. Deplasmanda 3-1 kaybettik. Harry Kane'e engel olamayan bir Salzburg. Adam 3 tane attı. Ben rövanş oynarım da zor zor. Ligde 3 hafta kaldı. 6 puan fark var. Wolfsberger maçı. Kupada Rapid Wien'le oynayacakmışız. Adamlar bırakmıyor hala. İkinciler. 4-1. Deneyeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Olursa olur. Olmazsa olmaz. Çok zor maç. Elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bu arada yani şöyle bir şey yapabilirim. Nasıl bir şey bilemedim. Ne yapmam gerektiğini de bilemedim. Samba alıp ben yedeklere koyayım. Dursun yedek. Başlıyoruz. Salzburg City maçı başladı Kane'le. Luka Sucic. Şimdi pas Mayton'a. Alex Mayton vuruşta geldi kalecinin üstüne Stephen. Ferran Torres çok iyi geçti. Ferran Torres. Ortayı da yaptı Kane son anda. Mina'ya. Mina. İyi oynadı. Sucic karşı karşıya offside. Pas yanlış yere gitti, yanlış. Hala top onda, Grealish çekti. Grealish. Grealish. Hiçbir şey yok. Devam. Kalk. Tek toplarla etkili geldiler. Harry Kane. Orada boşluk var. Pedro Porro. Okafor. Sucic verdi. Seiwald. Sucic. Çok iyi oynadı Bernede'den. Çok kötü kontrol geldi. Junior Adamu. Okafor'a. Okafor aldı. Okafor vurdu. Stephen'a çarptı. Okafor. Okafor iyi döndü. Okafor götürüyor. Okafor. Kaldı orada Okafor.
Okafor hala top onda. Okafor. Okafor vuruş geldi. Out. Sadece pas yapıyorlar. Sterling çok iyi top. Vuruş geldi Bazunu. Bu arada boşta kaldı top. Yine Bazunu. Kane iyi top. Sterling'e. Sterling etkili oynadı. Kane, Sucic Sterling'in önüne düştü. Kesi. Bazunu. Orta geldi. Maslov şimdi Aidu, çıkamadık ve golü yedik. Aidu'dan büyük hata. Harry Kane attı. Ve tur gittiydi zaten. Belliydi bu dakikada ama böylesi çok istediğimiz gibi değil. Bernardo Silva, Scarlett, Ferran Torres üst üste ikinci golü de yemek üzereyiz. Öyle pas attılar ki işte City böyle. İvmeyi de aldılar. Adamın attığı pasa bak ara topuyla. Bizim Aidu zaten geriye gidecek de o topu kesecek de. Verdi pası. Okafor. Okafor döndü. Okafor vurdurmadılar. Morey. Kesi. Bir boşlukta. Maç açıldıkça açıldı. Sterling indirdi. Scarlett karşı karşıya 3 yaptı. Azunu'yu da çıkardıydık ama o geç kaldı. Geç kalınca şurada çekmek isteyince de onda geç kaldık. Avrupa Ligi'nde yarı final. İşte Guardiola ve Anıl Biten Hoca. Peri masalı buraya kadardı. Bir kere açılınca da adamlar fena. Bu arada Monaco City finali olacakmış Avrupa Ligi'nde. Ligin bittiğini söyleyebilirim, o yüzden 2 hafta kala bu iki maçı da geçip sadece kupa maçını oynayacağız. Ligi kazandık. Artık kupayı kazanma zamanı. Salzburg, Rapid Wien. Formalar herhalde tamam, evet. Başlayabiliriz. Kupa finali başladı Mina'yla. Sucic. Alex Might'ın bir anda önü boşaldı. Alex Might'ın çok hızlı. Might'ın götürüyor. Might'ın çekti yine. Might'ın vuruşunu yakaladı. Kobat'tan döndü. Kjærgaard. Kötü pas ama Sucic'e geldi. Sucic'i çekti. Sucic. Sucic hala top onda. Sucic. Şimdi vurdu Sucic. Attı golü. Luka Sucic. Ben bu adamı her yere götürürüm. Bu nasıl gol? 1-0. İnanılmaz plase vuruyor. Sucic son dönemin en iyi yıldızlarından biri. Sucic. Harika vuruş. Şimdi Guindo. Guindo çizgiye indi. Guindo. Guindo verdi pası. Vuruş geldi. Chevalier. Kjærgaard. Sucic. Sucic götürüyor. Sucic. Hala onda. Sucic vurdu. Direkten döndü. Dönen top. Vuruş. Kaleci Chevalier'de. Ljubicic yine aldı. Zima. Bu arada çıkamadık. Munoz etkili oynadı. Out. Arase. Mina. Bir anda önü bomboş kaldı. Mina vuruş geldi. Chevalier. Korneri kullandık.
Stojkovic karşıladı. Şimdi Aido indirdi. Maytın'a. Maytın iyi döndü. Maytın'a vurdurmadılar. Sučić vurdu, döndü. Kjærgaard ve maç bitti. Avusturya Ligi'nden sonra Avusturya Kupası da bizim. Avusturya Ligi ve Kupası zaten tahmin edilebilirdi. Geçen senenin Konferans Ligi şampiyonu hoca bu sene takımı Avrupa Ligi'nde yarı final oynattı. Bunları düşündüğümüzde kademe kademe sanki yükselmeye devam ediyoruz. Şampiyon Salzburg. Burada zaten bir yıl planlıyordum. İki kupa güzel oldu diyebiliriz. Sezon sonu itibariyle Süper Kupa'da ne oldu? Şampiyon United. Şampiyonlar Ligi'ni Juventus kazandı. Avrupa Ligi'nde Monaco City'yi dağıtmış. Konferans Ligi'ni de Lazio kazandı. Bu sene Galatasaray çeyrek finalde Dortmund'a elendi. Çok potansiyelli bir takım. Çok önemli bir takım. Kesinlikle Salzburg. Önümüzdeki süreçte de bu oyuncuların daha iyi noktalara geldiğini göreceğiz. Bunu da düşündüğümüzde eğer ki daha iyi takıma gidersek yeni sezonla birlikte Avrupa'da buradan birkaç tane oyuncuyu götürebilirim diye düşünüyorum, planlıyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle performansları da göstereyim. Noah Okafor tek oynadı. Santimina kötü başladı ama toparladı. Maytın, Sučić ve Seiwald gerçekten iyi isimlerdi. Bu adamları takip etmekte yarar var. Adamı da 22 maçta 10 gol attı. Diğer isimleri de şöyle göstereyim. Önemli bir yıl geride kaldı. Takımın en değerlisi Sučić. Seneye kontratının bir yılı kalıyormuş. Böyle düşündüğümüzde eğer başka takıma gidersek de Sučić'i almakta zorlanmayız belki. Okafor gol kralı, Sučić asist kralı, gol yenmeyen maç sayısında Şahin Radlinger lider. Bizim kaleci Bazunu 6. ama 4.lüğü paylaşıyorlar da denilebilir. Videonun sonuna geldik bu arada. Yeni sezonda farklı bir takımda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.